Yok, mahvolduk. Kapalı. Asla ulaşılamıyor Sinem Hanım, asla.
Kafasını dinlemek istiyor demek ki. Anca döner birkaç güne.
Dönmez.
Senin tuzun kuru tabii. Baban otelin ortağı. Stajını yakacak halde yok.
Yani bence Nurettin amca bize de torpil yapar. Ne diyorsunuz?
Ya amma ağladınız ya. Ha, müdür yoksa biz varız yani. Ha, dekanı öyle bir ağırlarız ki Sinem'in yokluğu hissedilmez bile. Geldi, tamam. Dekan geldi. Tamam. Hadi herkes işinin başına o zaman. Hadi. Cengiz nerede? Alp. Cengiz'i gördün mü? Nergis Hanım'ı karşılaması lazım da.
Bilmiyorum ki, buralarda bir yerde.
<laughs> Alp, sen karşılar mısın? Lütfen.
Ya ne alakası var Alize ya? Ben turizm otelcilik okumuyorum bile. Fizikçi adamım ben.
Ya işte fiziğini kullanma fırsatı diyorum. Hadi lütfen.
İyi peki, tamam. Nerede çıkıyorsun? Hoş geldiniz Nergis Hanım.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin küçük bey.
Ben küçük değilim.
Bagajda ufak bir valizim olacak. Sen halledersin.
Tabii ben hemen arkadaşlara...
Bak bu kravat yakaya hep sıfır olacak, tamam mı? Ne diyorduk? Bir otelin ilk izlenimden resepsiyon değil, vale sorumludur.
Hoş geldiniz hocam. Alize ben. Mutfaktan sorumluyum.
Merhaba hocam, ben Deniz. Restorandan sorumluyum.
Hocam ben de Tuğçe. Resepsiyondan sorumluyum. Buketle de birlikteyiz biz.
Memnun.
Ben de Hazal. Housekeeping'den sorumluyum.
Ben de Joker eleman Ceren. Nerede eksik varsa oradayım.
Alp de...
Aa, evet, fena bir vale değil. Kendisiyle biraz önce tanıştık. Biraz uğraşırsa olur.
Bana mı yaptın onu sen?
<laughs>
Anne, bana kötü hareket yaptı.
Aa.
Olur mu öyle şey Afacan? Benim biraz boğazım kaşındı da. <laughs>
Müdürünüz nerede? Geleceğimden haberi yok muydu? Bir müdürünüz var değil mi çocuklar?
Var tabii, olmaz olur mu? Buralardaydı ya. Ben hemen gidip odasına bir bakayım. Evet, kesin odasındadır. Kesin.
Ne yapacağım ben şimdi?
Alize ben de seni arıyorum.
Ne oldu, Sinem'den bir haber mi var?
Ne Sinem'i? Ablam geliyor, ablam.
Ne? Ya gerçekten şimdi mi yani? Benim acilen bir müdür bulmam lazım.
Ablamın da beni bulaşıkhanede görmemesi lazım.
Ne yapacağız şimdi?
Bak, benim bir planım var ama bunun için biraz cesaret gerekiyor. Ne diyorsun? Yapabilir misin?
Aa, burası neresi Serap abla? Otelde mi içeceğiz kahveyi?
Evet. Bir değişiklik yapayım dedim, fena mı oldu? Şöyle manzaraya karşı püfür püfür içmeyelim mi kahvelerimizi? Gel.
Ya buraya bizim gücümüz yeter mi be abla? Bir kahveye yemeğimizi bırakmayalım.
40 yılın başı. Sefamız olsun. Sen merak etme ya. Kahveler Serap ablandan.
<laughs> İyi peki madem.
İyi peki madem.
Hadi, hadi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.